Amerika'da yani e, az önce Hasan hocamız bunun altını çıkıyor, yani bu aptallığın da ötesinde diye nitelendiren, değerlendiren de varmış. E, an itibariyle ya Amerika, Türkiye önemli bir müttefiktir, kaybetmememiz gerekiyor, ne yapıyoruz biz diyen e, bir yorum, bir ses kayda değer ama var mı? Ve yani e, bir anlamda Türkiye'yi gözden mi çıkardı? Çünkü bunun hemen öncesinde malum S dört yüz o e, kişilere yönelik yaptırımlar geldi. Savunma Sanayi Başkanı başta olmak üzere. Ondan sonra iki gün önce F otuz beş programından resmen çıkardım seni dedi. Yani böyle e, takır takır ilerlenen bir süreç. Bir ay önce de hiç unutmayalım. E, yine bir e, Ermeni terörist aslında hiç çıkmamak üzere Sasunyan. E, ömür boyu orada ölmecesine hapishanede tutulması gerekiyorken o da Kaliforniya valisinin e, emriyle e, salıverildi. Bütün bunlar üst üste geldiği zaman ne oldu? Yani Amerika Türkiye'yi gözden çıkardı mı? Amerika ne bekliyor? Mesela bir İncirlik misillemesi, bir yetmişlerdeki gibi misilleme bekliyor mu? Yoksa hani konuşurlar susarlar diye mi bakıyorlar?
Şimdi dün Biden'ın açıklamasından sonra son yirmi dört saattekini özetlersem Ermenilerin zafer çığlıklarını gördük Kaliforniya'da ve Washington'da, New York'ta. Aynı şekilde Amerikan medyası manşetlere taşıdı. Hatta bugünkü Amerikan medyasında Los Angeles Times olmak üzere Kaliforniya'da olup ana akım medyada olan bir birkaç Amerikan basınında da Ermenilerin tazminat konusunu e, pompalamaya başladılar tabiri caizse. O nedenle e, belli alanlarda gündemde tutulacak. Ama Biden'ın Türk-Amerikan ilişkilerine zaten sorunluyken bir sorun daha eklemesi hakikaten e, zamanlama olarak çok manidar. E, tabii on dört Haziran'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir telefon görüşmesi, e, yüz yüze görüşmesi olacak ama ben çok sonuç çıkacağını tahmin etmiyorum. Çünkü çok ciddi sorunlar var. Hangi sorun çözülecek? Y P G, P K K sorunu var, S dört yüz sorunu var, Kıbrıs sorunu var. Hasan Hoca'nın söylediği gibi ki Biden yönetimi net şekilde iki devlete karşı çıktığını ve Türkiye'yi sert eleştirmişlerdi. O nedenle baktığınızda ben pozitif göremiyorum şu anda Türk-Amerikan ilişkilerinin gideceği yeri. En önemlisi de güven sorunu var. Ne Ankara başkent Washington'a güveniyor ne başkent Biden yönetimi de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a veya Ankara'ya, Türkiye'ye güveniyor. O nedenle bu güven sorununun ben derinleşeceğini açıkçası görüyorum. Bu şartlarda da tabii bu soykırım, sözde soykırım lafından sonra bunu Ermeniler cesaretlendirilmiş şekilde siyasi malzeme yapacaklar. Nasıl yapacaklar? Yerel yönetimlerde tazminat davalarına geçecekler. Bunu değerli hukukçularımız ve Doğu Bey de söyledi ama Amerikan yasalarında e, dava edebiliyorsunuz. iki bin on yılında Kaliforniya ve de New York'ta e, dava açılmıştı ve e, reddetti mahkeme o dönemde. Ancak bir söylenti, dün konuştuğum bazı e, kongreden de tanıdıklarım, kongreye bunu getirerek, yani Beyaz Saray sembolik açıkladı ama kongreye getirerek iki bin on dokuzda sembolik olarak tasarılar geçmişti büyük bir çoğunlukta.
Evet.
Hem Temsilciler Meclisi'nde hem Senato'da. O nedenle kongrede yeni yaptırımlar, yani bu konunun yoluna açılması için belirli adımlar atılabilir. Ben açıkçası Ermenilere bir siyasi malzeme verildiğini, bunu sürekli ortama getireceklerini görüyorum. Biden'da açıkçası zaten bir toksik bir ortam olduğu için e, yani Ankara açıkçası buranın havası Ankara pek bir şey yapmayacak. Yani işte sert demeç geldi, e, David Satterfield Ankara'ya çağrıldı. Onun dışında e, işte Büyük Millet Meclisi bence partiler üstü bir e, basın açıklaması veya duyuru yapacaktır. Herhalde S dört yüzde yapıldı çünkü. Ama onun dışında sert bir aksiyon almayacağı havası var başkentte.
Yani konuşurlar, susarlar nihayetinde.
Zaten
Bu beklenti, yani bu, bunu, bunu mu düşünüyor Washington?
bunu düşünüyor. Zaten on dört Haziran'da da Cumhurbaşkanı Erdoğan e, görüşmeyi kabul etti. Biden'la görüşecek. O nedenle çok sert aksiyon başkentte beklenmiyor ama e, zaten dediğim gibi sorunlu bir olaya yeni bir sorun e, eklediler ve kabul edilmesi mümkün değil. Bir ay önce de biraz önce dediniz, bu Ermeni teröristin Kaliforniya'da serbest bırakılmasına en son kararı vali vermişti.
Evet. Tabii.
Ama şu hukuki olarak olabilirdi. Ee, Dışişleri Bakanlığı sembolik olarak kınadı, işte yanlış yapıldı gibi ama federal yönetim, Biden yönetimi federal mahkemeye, yerel eyaletteki mahkemeye dava açabilirdi.
Kınadı. Evet.
Yani federal mahkeme yerel mahkemeye dava açabilirdi. Biden buna göz yumdu. O nedenle e, olayın ne kadar e, e, samimiyetsiz olduğunu, Türk-Amerikan ilişkilerine e, sıkıntılar yaratmak için birçok sorunun e, resmi büyük görerek gör, baktığımızda e, ciddi sıkıntılar olduğunu görüyoruz Sayın Hanım.
Sayın Çınar, şimdi bile isteye bir kriz yönetimi var. Hani bu, bu bugünün dünün meselesi de değil, çok ciddi bir kriz yönetimi var. Yani bu soykırım iddiasını telaffuz etmenin ne demek olduğunu gayet iyi biliyorlar. Peki amaç nedir? Hani e, Biden ah, amaç hasıl oldu e, diyeceği ne var hedefinde? Sayın Perinçek'in işaret ettiği gibi e, Erdoğan iktidarının gitmesi midir? Nedir? Yani neyi hedefliyor Washington şimdi? Bunu da yaptım. E sonra?
Şimdi burada Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin Türkiye'ye birçok istediğini yaptıramıyor. İşte S dört yüz konusu, Y P G, P K K konusu müthiş bir çıkar çatışması var.
Hı hı.
Ve, ve şu anda Amerikan yönetimi rahatsız. Bilhassa insan hakları konusunda da işte Biden yönetimi e, yerine göre açıklamalarda bulunuyor bu konuda ama genel olarak e, Türkiye ile isteği, eski dönemdeki e, ilişkiler olmadığı için de biraz mesaj veriyor. Yani amacı bu. Siyasi olarak ben Türkiye'ye mesafeli durmaya devam edeceğim. Belirli sözde tabiri caizse hizaya getirmeye çalışan havası var açıkçası.
Peki Sayın Çınar, şunu çok özür dilerim, e, araya giriyorum. Şimdi şu gayet belli ve net değil mi? Bu soykırım iddiası konusunda e, Türkiye'de kamuoyunun ezici çoğunluğu falan demiyorum. Yani neredeyse hepsi, bir H D P'den bir aksi ses çıktı. Nihayetinde çok ama çok fikir birliği olan bir husus. Ya ben işte bunu yapacağım da Türkiye'yi böleceğim. Bölemezsin ki. Hani böyle bir siyasi e, manivela aracı bile değil. Yani bunu söyleyen yok mu? Ya bunu yaparsak e, Türkiye bütün saflarıyla tahkim olur. E, yanlış bir iş yaptık falan. Buna dair bir yorum var mı?
Şimdi Washington D C'de düşünce kuruluşlarında birkaç uzman dışında, emekli generaller dışında, işte Türkiye önemlidir, kaybetmeyelim diyenlerin dışında maalesef az kişi kaldı.
Diyen kalmadı.
Tabii bunun bir nedeni karşı Türk gruplarının müthiş ortak çalışması diyebilirim. Yani FETÖ grupları, Y P G, P K K, Suudiler, Birleşik Arap Emirlikleri, aklınıza gelecek tüm grupların da müthiş bir e, karşı çalışması var.
Evet. Evet.
O nedenle maalesef çok azaldığını diyebilirim. Dediğim gibi Türk Dostluk Grubu üyelerinden bunu imzalayanlar var. Olayın nereye gittiğini göstermesi açısından çok manidar.
Ee, Sayın Ali Çınar, çok teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz bir şey varsa büyük bir memnuniyetle lütfen bizimle kalın ama biliyoruz çok sınırlı bir zamanınız vardı. Ee, çok çok teşekkürler, sağ olunuz katkı için. Sayın Kuran, siz bir şey ekleyecektiniz herhalde Sayın Perinçek'e.
Ha, ben Ali Bey'e e, bir şey katkıda bulunmak istiyordum. Önemli bu eyaletlerde açılan davalarla ilgili olarak. Özellikle Kaliforniya'da e, açılan davalar var, tazminat, mülkiyet davaları. Şimdi oradaki yerel ve eyalet mahkemeleri, temyiz mahkemeleri şu gerekçeyle e, davaları e, reddettiler, ilerletmediler daha doğrusu. Özellikle bin dokuz yüz on beş olaylarıyla ilgili olarak federal e, merkezi e, yönetimin yetkisi dahilinde dış politikaya ilişkin bir yetki olduğunu, dolayısıyla bu konuda resmi bir görüş ortada olmadığı için buna e, bu konuda bir karar veremeyeceklerinden bahisle bu davaları e, davaları ilerletmediler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani e, kabul etmediler. Bir diğer önemli husus, zaten bakın kongrede alınan kararlarla gerek geçen işte Kasım ayında iki bin on dokuzda Temsilciler Meclisi'nde ve Senato'da alınan kararların ve ayrıca da Başkan Biden'ın kararının direkt bir yasal e, fonksiyonu işlevi yok. Eğer bu karar Şöyle Amerika açısından düşünelim. Yine kongrede bir yasal düzenleme gerekecek. Yani kongrenin vermiş olduğu kararlar bir yasal düzenleme değil. Bu şu anlama geliyor. Tazminat açılacak ki açılacak olabileceğini ben de düşünüyorum. Çünkü siyasi bir amaca hizmet etme açısından. Yani hukuki bir şey olduğundan değil, hukuki bir dayanağı olduğundan değil. Ama onu dahi açabilmeleri için kongreden bir yasal düzenlemenin geçmesi lazım.
Çok güzel.
Karar tek başına tek başına davanın hukuki olarak kabul edilmesi için yeterli değil.
Hemen bunu Sayın Çınar'a soralım. Evet. Peki.